Sen Ederson'u buradan at, kaydı bitir, direkt kapatalım. Ederson gol at, bir daha PES oynamayacağım. FIFA da oynamayacağım.
Giriyorsun. Sen giriyorsun. Hadi.
He ben giriyorum. Bayağıdır beş aydır da video atmıyorum ha.
Ben bilmem. Hadi oğlum kayıt.
Hiç video... Ne yapıyorsun abi?
Hadi oğlum ya kayıt ya.
He o ne? Tam kayıt aksın canım, ne olacak?
Hadi.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Tam altı ay sonra YouTube kanalımın ilk videosuyla karşınızdayız. Yanımda Hasan abi. Hasan abi merhaba.
Merhabalar, merhabalar çocuğum, merhabalar.
<laughs> Şimdi Kupa Amerika e, PES'te analik yap. Ne yapacağız? PES'te PES Draft yapacağız.
PES Draft.
Onda Kupa Amerika e, karmaları yapacağız. Bir de ekran alabilirsek çok iyi olur.
Ha, buyurun.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Neydi?
Şimdi unuttum ki. Arjantin, Peru, Brezilya, Kolombiya.
Şurada ha şey.
Amerika seçeceğiz abi.
Tamam.
Güney Amerika değil mi bunlar?
Ha bir daha say.
Arjantin.
Arjantin.
Tamam bekle ben de geleyim. Tek tek seçelim abi direkt.
Tamam. Arjantin, Brezilya,
Brezilya. Ee, Güney Amerika. Peru.
Peru.
Zaten başka takım yok ki. Minnacık takımlar var.
Başka kim vardı gençler?
Urug.
Uruguay mıydı?
Kolombiya.
Kolombiya.
Kolombiya. Kolombiya. Aynen.
Kolombiya. Bunlar tamam.
Aynen.
Evet.
Takımlarımızı seçtik.
Evet.
Go'luyoruz.
Golladık.
Takas turu üç.
Takas turu üç. Ve oyuncular geliyorlar.
Ve geliyor. Oy çok kötü gelmeye başladı. Bu kadar kötü.
Muslera. Kesin bana gelir Muslera. Fernandinho geldi. Zapata geldi bana.
Seliker geliyor.
En iyi üçlü oyuncum.
Kim be? Ederson.
Ederson, Di Maria, Fabinho.
Allah Messi.
Güzel.
Messi. Gelmedi, Messi gelmedi. Aa! Ankara Messi. Başka bir şey korumayacağım. Boşu boşuna hiç şey yapmana gerek yok yani.
<laughs>
Yani istediğini seç, istediğini seç.
Ağzımın suyu aktı. Ağzımın suyu aktı.
Messi, Messi, Messi.
Messi Emirman'a gidiyor.
Abi çok hızlısın.
Hmm.
Bir tane beklesem mi senden, baksak mı?
E bak oğlum değişen bir şey yok ki. Ha isimlerine bakacaksın.
Tam bir dakika dur bak. He be aynen aynen aynen. Bir bakayım kimler var sende.
Tamam pardon.
Sen hemen galiba kafaya koydun birine.
Kim bilir kimleri var. Tabii oğlum yani yapacak bir şey yok.
<laughs> Allah Allah. Hmm.
Şimdi kalbimde sen beni unuttun çoktan belki de.
Ben tamam okeyim ben.
Okey misin?
Aynen.
Tamam o zaman seçtim.
Ben de seçtim.
Kolay oluyor seçmek. <laughs> Şimdi koruyacağım oyuncu. Sen kimi almış olabilirsin benden? Bak kalecime sulanmış olabilir. Çünkü kalecisi seksen iki. Ee, Di Maria'ya sulanmış olabilir. Yok Di Maria'ya sulanmaz. Dosuma sulanmış olmaz. Dur bakayım ya. Buldum buldum. Hop hop.
Buldun mu?
Evet.
İstenmeyen tüy.
İstenmeyen tüy. Buyurun.
Nasıl? Hazır mısın? Kimi aldın abi?
Hasan Mustan Marquinhos, Emirman da Di Maria ister demiş birisi. Bakalım göreceğiz. <gasps>
Dybala mı?
Ha. Forvetim yok diye.
Ama Di Maria'yı da korumadım yani.
Belki ben Dybala'yı korumuşumdur ama.
Yok ya. Di, Di Maria'yı...
Var ya aklıma geldi biliyor musun? Dybala.
Senin zaten Messi'nin var. Niye Di Maria istiyorsun ki?
Bak sen Dybala'yı alacağını biliyordum ama içim el vermedi biliyor musun? Ya Messi'yi alırsa diye yani.
Vay arkadaş. Korudun mu Messi'yi?
Korudum canım.
Vay arkadaş.
Korumaz olur mu? Ben dedim ya ben sadece Messi'yi koruyacağım. Seni seçebilirsin bu arada. <laughs> Allah Allah.
Di Maria ulan zaten var Messi. Niye alıyorsun yani?
Olsun olsun. Allah Allah. Kim alsak ki ya? Çok da aman aman bir oyuncu da yok abi.
Ee,
Hani James Rodriguez'ler falan nerede? Kolombiya'da değil miydi o?
bilmem.
Sen şimdi kimi seçmişsindir? Hiç umurumda değil.
Koruyacağım oyuncu.
Ankara Messi. Ankara Messi.
Koruyacağım oyuncu easy.
Easy mi?
Easy tabii.
Kimi aldım biliyorsun yani.
Tabii. Hadi bakalım.
Hadi. Hadi. Kim geldi?
Ve oyuncular geliyorlar.
Marquinhos, EMİRHAN da Ederson istermiş.
Korudun mu? Korumamışındır. Sen Messi'yi korumuşsundur. Gitti.
<laughs> Geri <laughs> sıfır.
Ya. <laughs>
Elle var sıfır.
Elde var sıfır. Ya arkadaş. Dima bana lazım çünkü.
Oo. <laughs>
Sağ açık lazım, böyle iyi bir sağ açık. Ama Dybala'yı da tahmin etmedim. Ben Ederson'a sulanır diye düşünmüştüm yani. Hmm, seç. Seçtim. Ve koruyacağım oyuncu.
Biraz zor oldu.
Ya şimdi. Ya bir şey söyleyeyim. EMİRMAN Dos almaz bir kere. Çünkü zaten var Dos'u. Forvet'i belki for, bende de yok zaten forvet. Ondan sonra şöyle bakayım.
Aa.
Sol bek sağ bek falan da girmez. Yani ya Ederson ya ya Ederson ya Di Maria falan yine yani.
Harbi niye for forvet?
Ben öyle tahmin ediyorum. Ah. İstenmeyen tüy. Buyurun.
Niye bize forvet yok?
Ne bileyim vermemiş forvet. Bende var bir tane de.
Onu görmedim. Keşke göreydim. Sence ne oldu?
Bir yoklayayım dedim ya. Belki korumamıştır diye. Belki korumamıştır diye bir yoklayayım dedim.
Şimdi mi aklına geldi ya?
Ama Di Maria değil Ederson'u şey yaptım ben.
Şimdi mi aklına geldi? <laughs>
Korumuşsundur oğlum sen yine bunu ya. Ama ben Di Maria'yı korumadım.
Açık açık dedim ki üç el.
Ya ama tamam da belki dedim fake atıyorsun dedim.
Hayır.
Belki dedim Messi bu sefer korumayacak dedim. Di Maria'm da gitti. Geçmiş olsun.
üç eldir.
Ya kötü oldu. Çok kötü geçti. Takas turları çok kötü geçti.
Ya oh iyi.
Di Maria da gitti. Messi'den de olduk. Yani yapacak bir şey yok.
He, yapacak bir şey yok.
O zaman şöyle yapıyoruz.
Şey.
Çaykur Rizespor rakip ve No Camp'ta olsun yine.
Camp Nou.
Oyun planı diyelim hemen.
Kadro izle.
Kadroyu bir ayarlayalım.
Çocuk gerçi.
Kadromuz da bu şekilde.
Neyse go.
Siz baktınız kadroya ve başla diyorum.
Başlama.
Başla diyoruz.
Başla.
Haydi bakalım.
Çaykur Rizespor.
Ben hazırım.
Messi ne diyor? Mesku'ya un club. Diyor ki Messi burada diyor. Değil mi?
Burak! Ve mücadele başlıyor.
Hadi bakalım.
Hemen Emirman'a iki tane çakıp gönderiyoruz gençler. Direkt bakın dikkat.
Aynen. Gel abi.
Geldim. Hocam arkadaş omuz attı gördünüz.
Beleş yok, beleş yok. Aynen öyle. Ama nasıl koşuyor sana?
Gel.
Aa! E ayağım acıdı.
Gel.
Geliyorum. Yalnız o Cuadrado yalnız.
Al.
Ya abi.
Deneme bir iki üç.
Aynen, aynen.
Deneme bir iki üç.
Bir daha mese ver, mese ver.
Al sana Mes. <laughs> Al bakayım sen şunu.
O ne be?
Oy, çalımlar güzel. Gel.
Geldim. Çok iyi.
Ah be, yanlış yere yaptı çalımı, yanlış yere.
Neredesin Mes? İşte bu.
Oğlum Messi'nin ayağını kıracağım. Oyun oynatmayacağım Messi'ye.
Mes. Ah, ah, ah kırdı.
Ne dedim sana?
Abi bırak. Yalnız ben bir sinirlendim, fark ettim. Yalnız ben bir sinirlendim, hiçbir şey yapmadım.
Hocam! Kim var bende oradan vuracak? Kaç metre hocam orası? otuz metre.
Aynen.
Kim vurur? Ederson mu?
<laughs> Ederson seksen üç vuruyor. Ocampos utansın yani.
Ederson ölü yaprağı var mı? Tamam bırak. Onunla vuracağım ya. Ederson'la vuracağım.
Ederson'a. Sen Ederson'a buradan at, kaydı bitir, direkt kapatalım. Ederson'a gol at, bir daha PES oynamayacağım. FIFA da oynamayacağım. Bir daha futbol oyunu oynamayacağım, okey.
Diyorsun. Tamam.
Oh!
Ulan be! Ulan be! Var ya, sırf sen PES'e devam et diye.
Ya nasıl o kadar iyi vurdu abi?
Vurar. Az seçmiyor. Aldım onu. Nasıl alamadım ben onu? Şimdi aldım onu. Gel. Gel bakayım.
Ay.
O saat yok. Çok mu? Hayır be!
Offside mı? Oy.
Ya.
Allah Allah kurtardı. Hayır hayır, gelme gelme, hayır. Oy.
Pezzella.
O ne be? O ne be?
Seni pas manyağı yapacağım. Oh, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hadi be! FIFA'ya gitti kafam.
Olur olur. Mes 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 mes.
Çalım hareket. Oğlum üzerine niye gidiyorsun paketa?
Hocam yeter.
Hocam! Vallahi var ya. Şey oldum, yamuldum.
Gol! Beleş gol, basit gol. Çaykur Rizespor atıyor.
Evet.
Lautaro Martinez.
Radamel Falcao oğlum bu.
Ospina alkışlıyor yalnız.
Falcao'dan gol yedik ya.
EMİRMAN diyenler teşekkürler.
Evet, izleyelim.
İzleyelim. Bakın şurada ayağımı kırdı. Çok güzel tertemiz pas. Ara pası tertemiz. Dokunuş.
Ne güzel alıp çekmiş. Güzel gol.
Değil mi?
Tabii.
Beğendim.
Evet. O zaman ne yapıyoruz? Pro modunu alıyoruz. Peki.
O ne be, ne oluyor? <laughs> Ne oluyor öyle? Ver abi.
Dümdüz gittin. Niye içeri döneceğimi düşünmedin ki? Ha? Al onu. İşte bu.
Ver abi.
Bizimkiler abicim. Ah! Adam takılma uzman. Hadi çocuklar biraz top oynayın bana please. Önünde, önünde tamam. Fabinho yardır.
Aa, kaç kişi dalıyorsunuz yeter ya. Vurmayın ya.
Peki.
Çok ayıp hocam ya.
Tamam faul. Ha faul. Yani bunların hepsi faul.
Bak nasıl vurmuşsun bak. Aa.
Tamam. Pekala. Aldım onu. Görüyorsunuz ayağımın altından geçti ama izliyor bizim oyuncular.
Mes, mes çok şık, çok şık.
Al onu. Al. Basmıyorlar ki.
Aa!
Dokunmuyorlar bile. Çok güzel.
Aa faul.
Ya saçmalama artık.
Vallahi faul.
Ya iyi.
Vurdum, vurdum.
Gördüm offside yok. Geçerse efsane.
Hayır.
Ya hayır bu ne artık?
Oy.
Oğlum sen bal mı yedin? Ne, ne yaptın bugün?
Hayır, ben dokundum ona.
Bak bak.
Ben dokundum ona, dokundum. Sen Zapata niye ölmüş?
Ne bileyim oğlum ben.
<laughs>
Kötü işte oyuncular bende. Şu an hepsi reziller.
Mes, mes.
Ya bu toplar geçmez geçmez ya. Yemin ediyorum var ya.
Ya.
Yok zaten koşacak adam da yok bizde.
Çekil. Ay.
Verdim. Kayıyorum onu da almıyorlar. Al onu. Fabin. Hocam bitirme.
bir sıfır önde kapatıyoruz. Emirman diyenler teşekkürler.
Evet Emirman diyenler bakalım kazanacak mı? Hazır mıyız?
Kazanacak hazırım. Pro, pro mod mu?
Peki başlıyor mücadele. Ne pro? Promot tabii ki. Tamam o zaman. Al bakalım sana bir oyun kurayım ben. Hadi çocuklar içeri. Hiç kimse yok mu içeride? Pas verin bir pas verin ya. Hadi çocuğum Fernandinho.
Ay.
Fernandinho otuz beş metreden vuruyor, ormana vuruyor. Uzaktan vuracağız artık ya. Kaleye gelemiyoruz ki.
Ay. Çok iyi.
Bir ayağınızla top tutun azıcık.
Faul. Hocam.
Ya vallahi artık abartı ya.
Faul.
Ben nerede bir şey dokunmadım bile. Ben bir şey yapmadım ki. Ne yapmışım ben?
Bakalım.
Ben lan <laughs> orada değilim bile ben ya.
Oo!
Orada değilim bile yani.
Kaç metre?
Peki kırk elli beşinci dakika.
kırk metre.
Di Maria mı Messi mi? Topun gerisinde Di Maria. Di Maria bir şeyler yapıyor.
Sen burada zaten sen de pesi bırakıyor musun?
Niye bırakayım oğlum ben pesi? Ben öyle saçma yeminler edecek adam mıyım? Bana ne? Atarsan helal olsun. Hadi bakalım. Di Maria vuruyor. Ormana vuruyor görüyorsunuz. Pesi değil. Bütün bilgisayar hayatımı bitiririm demez, desem daha iyi olurmuş. Oyunlar oynanıyor oyunlar. Oyunlar oynanıyor. Benim topum olur mu artık? O dokundum ben ona.
Ya Messi'sin attığın pasa bak ya.
Hadi. Gel.
Ay bildim.
Lukumi. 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 Offside yok. Hadi ulan. Plase gol.
İşte bu. Ne oldu orada? Nasıl oldu diyor. otuz bir numaralı Tagliafico'da ben ne bileyim bir şey oldu, gol oldu diyor. Nice. bir bir oluyor. Maça heyecan geliyor. Müthiş bir atak. Lukumi'nin payı büyük. Şu pas. Son anda bir dokundu ama Cuadrado'nun halt yemesi ve gol.
Olur ya.
bir bir oluyor skor. Oyuncu değişikliği.
Heyecan katsın diye. Gördüm onu.
Be ah be.
Çok şık, çok şık. Çok şık, bende kalsın.
Güzel. Bak bak pasa bak. Hadi yardır çocuğum. Fabinho. Kandırdım. Lo Celso. Hayır, niye o kadar açtın? Tam adamsın. Paul, Bruno Henrique. Bruno Henrique yana oynadı. Yana diyorum ağzımla. Dikkat Lo Celso. Lan solak mıymış Lo Celso? Niye öyle bir dış vurdu ki? Abu. Renan Lodi. Çok süratli isim.
Ya yok artık.
Şu ara pasını yaptı ama o kadar kötü bir ara pası yaptı ki. Yani hiç yapmasa daha faydalıydı. Güzel. Kalır mı önümüzde? Artık galibiyet golünü atalım ya.
Zaten ne gelsin.
Yani şu arkadaşa bir bir kalmaktan utanıyoruz yani ya şu an. Bak akmıyor. Aksana çocuğum, ak. Onu da veremedin. İnanamıyorum. Bomboş pozisyonda pas veremedi ya.
Ya Mes.
Ver şunu ver. Tamam. Ben biliyorum abi. Anca siz bu paslardan anlıyorsunuz. Çok rezil ya. Çok rezilsiniz çocuklar. Tamam çıkmaz o, çıkmaz o, çıkmaz o, çıkmaz, çıkmaz, çıkmaz.
Hayır hayır çıktı. Çıktı o. Aa maç bitti.
Uzatmaya gidiyor.
Uzatma mı?
E, tabii.
Bir bir bitir.
Uzatmalara gidiyoruz.
Yenileceğim gibi hissettim ya.
Ve gel. Hocam faul çalma olur mu? Ayıp olur.
Elemanlar.
Kanada güzel pas yeter artık. Orta kafa gol. Dikkatli izler miyiz? Vay.